Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel 24 Kasım 1993 doğumlu ve Türkiye'de doğmuş. Hande Erçel mesleği de oyunculuk ve modellik ve Hande Erçel birçok dizilerde rol almış. Herkes tarafından çok beğenilen Güneşin Kızları dizisiyle Hande Erçel daha da ünlü olmuş ve daha sonra 2016-2017 yılları arasında Show TV'de yayınlanan Aşk Laftan Anlamaz adlı dizide canlandırdığı Hayat Uzun karakterini canlandırdı. Bu dizideki çalışmalarıyla en iyi kadın komedi oyuncu Altın Kelebek ödülünü kazandı. Ve şimdilerde birçok dizilerde rol alıyor ve onun resimlerini sizler için sunmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.